Bu ay 31 yaşıma girdim ve bu video kanalımda paylaştığım 31. uzun video. Şunu düşündüm, eğer 20 yaşımdaki halimle konuşup ona tavsiyeler verebilecek olsaydım neler söylerdim? Ve kesinlikle ona verebileceğim 31 adet tavsiye bunlar olurdu. İlk olarak iradeni geliştir. Eğer odaklanarak uzun süre çalışamıyorsan asla gerçek potansiyeline ulaşamazsın. Ben tıp fakültesine hazırlanırken de bu böyleydi, şimdi de böyle. Ama şimdi dikkatini çelmeye çalışan o kadar çok şey varken bu çok daha önemli bir hale geldi. Eğer odaklanarak istediğin şey üzerine çalışabilirsen çoğu insanın önüne geçersin. Hatta bu videoyu kendine test olarak kullanabilirsin. Eğer videonun sonuna kadar atlamadan izlersen ve anlattığım şeylerin üzerine derinlemesine düşünebilirsen sen zaten o azınlık grubun içindesin demektir. 2 numara, finansal okur yazarlığını geliştir. 20'li yaşların başında veya öncesinde istediğin kadar para kazanamıyor olabilirsin. Hatta hiç para kazanamıyor olabilirsin. Ama para kazanmaya başladığında o parayı nasıl değerlendireceğini bilmek seni çok ileri taşıyacak. Paran yokken onu nasıl değerlendireceğini çalışmak çok anlamlı gelmeyebilir. Ama fırsatlar bir anda karşına çıkar ve bu fırsatları değerlendirebilmek de finansal okur yazarlığının olmasına bağlı. Türkiye gibi ekonomik olarak çok değişken bir ülkede yaşıyorsan finansal okur yazarlığını geliştirmek zorundasın. Bu sadece paranı arttırmak için değil, olan paranı kaybetmemek için de gerekli. 3 numara, çoğunluğun yaptığının tersini yap. 20'li yaşlarda eğer üniversitedeysen veya bir iş hayatına başladıysan muhtemelen çevrendeki insanlarla aynı yolu yürüyorsun. Ama o insanların 20-30 yıl sonraki hallerine baktığında senin hayalindeki hayatı göremeyeceksin. Hayalindeki hayatı yaşayan insanlar senin ve çevrenin, yani kalabalığın yürüdüğü yoldan yürümezler. Onlar kendilerine farklı bir yol açarlar ve kalabalıktan uzaklaşırlar. Bu yüzden çoğunluğun yaptığıyla aynı şeyleri yapıyorsan muhtemelen onların geleceğiyle aynı şeyi yaşayacaksın. Ama farklı yaparsan farklı bir gelecek yaşayacaksın. 4 numara, üniversiteyi zamanında bitirmek zorunda değilsin. Üniversiteye girdiğinde koştur koştur hemen sınavları geçmeliyim, bir an önce işe başlamalıyım, yıl kaybetmemeliyim diye düşünüyorsun. Ama aslında üniversite hayatının içinde yer alacak küçük ama çok güzel bir parça. Bu parçayı ne kadar verimli doldurabilirsen, ne kadar farklı şeyler yaparsan, kendini geliştirirsen geleceğine o kadar faydalı olacak. Yani üniversiteyi benim bitirdiğim gibi 6 yılda değil de 7 yılda bitirsen hayatında hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Bir yıl daha geç maaş alacaksın. Ama bunun dışında eğer o bir yılı kendini geliştirerek doldurduysan senin için o bir yıl ekstra maaş kazanmaktan çok daha faydalı olacak. Bu yüzden evet, üniversite için çalış, orada Başarılı ol ama hayatı da kaçırma. Okulu bir yıl geç bitirmek senin için hayatında hiçbir şey ifade etmeyecek. 5 numara, başlamak için iyi olmayı bekleme. Kimse bilmediği bir konuya girip kendini insanlara rezil etmek istemez. Bu hepimizin doğası gereği içinden gelen bir şey. Ama kendini bunun aksine zorlayanlar genelde işin sonunda başarılı olurlar. Hangi işe girersen gir, ilk önce o işin acemisisindir. Spor yaparken de bu böyle, video çekerken de bu böyle, doktorluk yaparken de bu böyle. Bir işe başladığında o işin acemisi olarak başlarsın. Bu acemilikten korkmayıp kendini geliştirirsen üzerine çalıştığın konuda kesin olarak başarılı olursun. Ama başlamak için iyi olmayı beklersen, mükemmelliyetçi düşünürsen hiçbir zaman o işe başlayamazsın. Başlasan da muhtemelen treni çoktan kaçırmış olursun başlayana kadar. Zamanında bunu ben de çok yaptım ama şu an dönüp baktığımda başarılı olmak için o acemiliği yaşamam gerekirdi. 6. madde, internetten para kazandırabilecek bir yetenek geliştir. Şu an hangi bölümü okusan da, hangi işi yapsan da internetten para kazandıracak ek bir şeyler yapmaya çalış. Bunu işini sevmezsen yap demiyorum. İşini sevsen de sana farklı kapılar açabilecek bir internet girişiminin olması gerekiyor. Eğer bu olmazsa nasıl oluyor? Sen yürüdüğün yolu kendin seçemiyorsun. Kendine seçenekler yaratabilmek için böyle bir fırsatın elinde oluyor. Ben yapay zeka yokken de böyle düşünüyordum. Şu an yapay zeka var ve mesleklerimizin hepsi aslında tehdit altında. Yani hangi mesleğin olursa olsun, mesela benim gibi doktor da olsan mesleğini ömür boyu yapacağım diye hayal etmemen gerekiyor. Her zaman bir B planı, C planı yanında durması gerektiğini düşünüyorum. 7 numara, spora erken yaşta başla. Ben çocukluktan itibaren birçok sporu yaptım. Voleybol, basketbol, futbol gibi. Fitness'a, ağırlık kaldırmaya başlamam lisenin sonunda ve üniversitede oldu. Ama başlasam bile bunu devam ettiremedim ta ki 2 sene önceye kadar. Son 2 senedir düzenli olarak spor yapmanın benim hayatıma kattığı artıları gördükten sonra bu işi kesinlikle olabildiğince erken başlamak gerektiğini düşünüyorum. Şu an 20 yaşımdaki halime dönsem kesinlikle o başlayıp bırakmaları yapmam. Ne olursa olsun, sakatlık da olsa başka bir şey de olsa bir şekilde geri dönerim. Bu sporu yapmak sadece vücudunu geliştirmiyor. Aynı zamanda zihinsel olarak daha disiplinli bir insan olmanı da sağlıyor. Bu da hayatın her alanına etki ediyor. Bu yüzden eğer 20'li yaşlarındaysan mutlaka düzenli bir şekilde spor yap. Ama kesinlikle hızlı gelişme hevesiyle steroidlere yaklaşma. 8 numara, her zaman önce kendini düşün. Bencil ol demiyorum. Tabii ki insanları da düşüneceksin. Onlara iyi davranacaksın. Ama önceliğin her zaman kendin olsun. Verdiğin kararlarda her zaman ilk olarak bu benim hayatımı nasıl etkileyecek? Bunu düşün. Bu kulağa bencillik gibi geliyor ama bencillik değil. Eğer sen iyi olmazsan çevrene de iyi davranamazsın. 9 numara, ailen dışında kimse seni karşılıksız sevmeyecek.
Bunu duymak ilk başta kulağa biraz depresif bir şey gibi gelebilir ama hayatın gerçeği bu. Sonradan kurduğun tüm ilişkiler ister istemez çıkar ilişkisine dayalıdır. Bu aslında kötü bir şey değil. Bir sevgilin varsa, o seni seviyorsa senden aynı şekilde sevgi bekliyordur, saygı bekliyordur. Yani bir çıkarı vardır. Eğer sen bunları yapamazsan onun da sevgisi azalacaktır. Bunun gibi hayattaki tüm ilişkiler karşılıklı alma verme dengesi içindedir. Bunu da bilerek hayata bakmak gerekir. 10. madde, depresif şarkılardan uzak dur. Türkiye'nin bir gerçeği bu. Şarkılar çoğunlukla arabesk, depresif. Bu şarkılar toplum üzerinde bir mutsuzluk oluşturuyor. Bireysel olarak bakacak olursak kendimden yola çıkabilirim. Modum yüksek olsa da birkaç tane böyle depresif şarkı dinlersem günün geri kalanında modum düşüyor. Bunu önceleri sevdiğimi düşündüğüm için dinlediğimi sanırdım. Ama aslında bu bir bağımlılık, mazoşistlik gibi bir şey. Kendine acı vermekten zevk alıyorsun. Son yıllarda tamamen bu alışkanlığımdan vazgeçtim ve modumu düşürecek tüm şarkılardan uzak duruyorum. Bir şarkı dinleyeceksem her zaman modumu yükselten şarkıları dinliyorum. 11. madde, arkadaşlarının başarısını kıskanma. Onlar yükselirse sen de yükselirsin. Arkadaşlarının mutsuz günlerinde onlara destek olmak, yanlarında olmak değerlidir. Ama asıl zor olan şey onlar başarılı olduğunda onlar adına sevinebilmek. Çoğu insan gerçekten sevinemez ve içten içe bir kıskançlık oluşur. Ama aslında o arkadaşının yükselişi senin de yükselişin demektir. Yani çevrendeki insanlar ne kadar başarılı olursa, ne kadar iyi yerlere gelirse senin de hayatta başarılı olma şansın o kadar artar. Hem başarılı insanlarla irtibat halinde olduğun için senin de mentaliten başarmak, çalışmak üzerine olur. Hem de kaliteli bir network'ün olmuş olur. Ama bunu sadece bir çıkar ilişkisi olarak değil, gerçekten dost olduğun insanın başarısına sevinmen gerekir. Kolay değil ama bunu gerçekten yapıyorsan o senin gerçek bir dostundur. 12 numara, motive olmayı bekleme, harekete geç. Motivasyon çok değişkendir. Günlük yaşadığın olaylardan etkilenebilir. Ama disiplin öyle değil. Disiplin motivasyonu yener demeyeceğim. Bunu şöyle açıklayabilirim. Mesela spor yapmaya karar vermek evet bir motivasyonla başlar ama bunu devam ettirmek disiplinle alakalıdır. Spor salonuna her gitmek istediğinde motive olmaya çalışmazsın. Bunu disiplinli bir şekilde sürekli yapmak zorundasın. Ancak böyle olursa sürekliliği sağlayabilirsin. 13 numara, şikayet etme. Hayatta yaşadığın, karşılaştığın her şeyden memnun olamazsın. Ama bunun için şikayetçi bir insan olma. Şikayetçi, huysuz, mızmız böyle bir insan hayatta başarılı olamaz. Her zaman yapıcı olmaya çalış. Eğer bir şeyi sevmiyorsan değiştirmeye çalış. Baktın değiştirebileceğin bir şey değil, o zaman da ona göre davran, bakış açını değiştirmeye çalış. Kısacası her şeye şikayet eden bir insan olma. 14 numara, yeni bir işe başlamadan önce seni heyecanlandırıyor mu diye bak. Evet, her işi böyle heyecanlanarak yapamayız. Bazı işleri de sadece Hayatı devam ettirebilmek için yaparız. Ama yeni bir işe gireceksen, bir iş üzerine çalışacaksan seni heyecanlandırması çok önemli. Eğer seni heyecanlandırırsa o iş üzerine çalışmak senin için çok daha kolay olur. Bu sayede o işi yapan diğer insanlardan çok daha fazla çalışıp bundan keyif alabilirsin. 15. madde, kariyerini başkalarına göre belirleme. Liseden yeni mezun olduğumuzda, daha 17-18 yaşlarındayken ister istemez kariyerimize ailemizin etkisiyle başlıyoruz. Ama belli bir yaştan sonra, bir şeyleri gördükten, tanıdıktan sonra ve kendi karakterimizi anladıktan sonra hangi işin sana daha uygun olduğunu kendin bilebiliyorsun. Ama burada da kimi zaman insanın kendi kendiyle olan ego savaşları devreye giriyor. İnsanların gözünde nasıl gözükeceği, başkalarının kendi hakkında ne düşüneceğini insanlar düşünmeye başlıyor. Eğer bunların üzerine bir kariyer yönetimi seçersen sonunda mutsuz olman kaçınılmaz. Kendimden şöyle örnek verebilirim. Tıp fakültesinden mezun olduktan sonra uzmanlığı seçerken kendi karakterime göre uzmanlık aradım. Eğer egoma yenik düşüp insanların benim hakkımda nasıl düşündüğü üzerine çok kafa yorsaydım ve bunun üzerine bir bölüm seçecek olsaydım muhtemelen cerrahi branşlardan birini seçerdim. Belki ortopedi seçerdim veya nöroloji seçebilirdim. Ama egoma yenik düşmeyip insanların ne düşüneceğinden daha çok ben hayatımda neler yapmak istiyorum, nelere girişmek istiyorum bunu düşündüğümde kendime en uygun bölümün aile hekimliğinin olduğunu fark ettim. Ve bunun üzerine ben de aile hekimliğini seçtim. Şu anda bu videoları çekebilecek vakit bulabiliyorsam, bunun üzerine düşünebiliyorsam başta yaptığım bu tercih sayesinde oldu. 16. madde, sadece hedefe değil yolculuğa odaklan. Hedef koymak, o hedefe yönelik çalışmak çok güzel. Hayatı daha yaşanabilir kılıyor. Ama bazen o hedefe o kadar odaklanırız ki hayatımızda yılları kaçırmaya başlarız. İşte bunu yapma. 20'li yaşlar, 30'lu yaşlar, bu yaşlar aslında yaşanabilecek çok güzel yıllar. Bir hedefe ulaşmaya çalışırken hayatı da kaçırma. O hedefle birlikte yaptığın şeylerden keyif almaya çalış ve o yolculuğun tadını çıkar. 17. madde, ek iş geliştir. Bunu okulun veya işin kötü diye söylemiyorum. Güzel olabilir. Ama insan her zaman değişiyor. 20 yaşındaki düşünceleriyle 30 yaşındaki düşünceleri çok farklı olabiliyor. Bunun yanında sadece insan değil, meslek grupları da değişiyor. Bu yüzden sevebileceğin bir ek işle uğraşmaya ne kadar erken başlarsan o kadar iyi. 18. madde, çok plan yapma, tek plana odaklan. Bu benim zamanında çok yaptığım bir hataydı. Sürekli yeni fikirler geliştirip, yeni planlar yazıp bunların hiçbirine tam olarak odaklanamıyordum. Bir iş üzerine odaklanmayınca da hiçbiri gelişmiyordu. Eğer şu an elinde bir sürü plan varsa ama hiçbirine tam olarak odaklanmış değilsen aradan 5-10 yıl geçtikten sonra bunların hiçbir önemi kalmayacak. Çünkü düşünceler hiçbir zaman insanlar tarafından hatırlanmayacak. Sadece Senin aklında ben bunu düşünmüştüm dersin ama hiçbir zaman ortaya bir eser çıkaramamış olursun. Bu yüzden tek bir plana odaklan ve o planı hemen gerçeğe dönüştürmeye çalış. 19. madde, avantajlarını keşfet ve bunları kullan. Hepimizin farkında olsak da olmasak da diğerlerinden daha iyi olduğumuz yönleri var. Bu yönlerin farkındaysan bunu nasıl kullanabilirsin, nasıl işe çevirebilirsin bunları düşün. Ama farkında değilsen çevrene sor, yakınlarına, arkadaşlarına sor. Onlara ben sana göre hangi konuda iyiyim diye sor. Arkadaşlarından veya ailenden istediğin cevapları alamadıysan kendini ChatGPT'ye anlat. Ona nasıl bir hayatın olduğunu, neler yaptığını ve güçlü yanlarını sana söylemesini iste. Zaten yapay zeka sana gerekli soruları sorarak senin güçlü olduğun yanını sana söyleyecek. 20. madde, evet hayır dengesini iyi ayarla. Her şeye evet de ya da her şeye hayır de demiyorum. Kesinlikle bunun bir dengesi olması lazım. Bazen bazı evetler önüne çok güzel kapılar açabilir. Bazense o evetler senin zamanını çalıp istediğin şeye ulaşmanı engelleyebilir. Bu yüzden şu an hayatında eğer kendini adayabileceğin, üzerine çalışabileceğin, yoğunlaşabileceğin bir iş yoksa evet dengen daha ağır basabilir. Yani insanlara daha çok evet diyerek daha çok seçeneğin önüne açılmasını sağlayabilirsin. Ama üzerine çalıştığın, başarılı olmak istediğin bir konu varsa işte o zaman hayır dengesinin biraz daha fazla olması gerekiyor. Çünkü o hayırlar senin zamanının çalınmasını engelliyor. Ve bu sayede o zamanı kendi işine kullanabiliyorsun. Bu yüzden hayatının belli dönemlerinde eveti, belli dönemlerinde hayırı biraz daha fazla kullanman gerek. 21. madde, çok insanla tanış ama dostlarında seçici ol. Benim zaman zaman kendimde gördüğüm hatalardan biri de bu. Dostlarımda seçici evet davranıyorum ama arkadaşlarımda da seçici davranıyorum. Bu nedenle de aslında arkadaş havuzumu çok genişletmemiş oluyorum. Bu bir yandan iyi, kendine zaman ayırma konusunda böyle gereksiz zaman kayıplarını engelliyor. Bir yandan da yeterli network'ü oluşturamamış oluyorsun. Ne kadar çok insan tanırsan o kadar farklı fikir duyarsın. Ve aslında bu farklı fikirleri duymak insanı geliştiren bir şey. Bu yüzden hem güzel bir network kurabilmek için hem de birçok fikri, düşünceyi duyup insanları anlayabilmek için çok insanla tanış. Ama bu tanıştığın insanlardan dost olarak kabul edebileceğin insanları da çok iyi seç. 22. madde, ülkedeki günlük polemikleri çok düşünme. Türkiye'de yaşıyoruz ve eğer günlük polemiklere çok takılırsan kendi hayatını asla geliştiremezsin. Gençken bu günlük sorunları insan daha çok kafaya takıyor ve değiştirebileceğini düşünüyor. Ama aslında bunların neredeyse hiçbirini bireysel olarak değiştiremeyeceksin. Ama bu olaylara çok takılırsan kendi hayatında kendini geliştirebilecek hiçbir şey yapamayacaksın. Bizim ülkemiz bir İskandinav ülkeleri gibi değil. Orada belki yılda birkaç kere böyle sorunlar çıkıyor. Ama biz her güne farklı bir sorunla uyanıyoruz. Eğer bu sorunların her birini içselleştirip bunun üzerine kafa yorarsak asla kendi hayatımızda başarılı olamayız. Bu yüzden ilk olarak odağın kendin olsun. Özellikle Bu polemiklerden, sorunlardan uzak durmak istiyorsan Twitter'dan yani X'ten uzak dur. 23. madde, içindeki sese güven. Bazen bir işe başlama konusunda veya bir insanla tanışma konusunda içinden bir ses sana bir şeyler söyler. Bu iyi ya da kötü diye. Bu ses genelde doğrudur. Bu sesi duymana rağmen illa olsun diye zorlarsan genelde pişmanlık yaşarsın. İçindeki ses her zaman doğruyu söyleyecek değil ama o sesin aksine de çok zorlamamak lazım. 24. madde, az uyuma. Uykuna önem ver. Lise ve üniversitede yaptığım hatalardan biri buydu. Az uyuyordum. Daha sonra gün içinde otobüste, derste uyukluyordum. Bu hem sağlık açısından hem zihinsel olarak seni çok yıpratan bir şey. Uyku hayattaki en önemli şeylerden biri. Doğru uyumalısın ve yeterli uyumalısın. Yaklaşık 7-7,5 saat ortalama bir insan için ideal diyebilirim. Eğer 6 saatin altında uyumayı sürdürürsen mutlaka bir yerde bağışıklığın düşer ve sıkıntılar yaşamaya başlarsın. Bu yüzden hem hasta olmamak için, hem hafızanın güçlü olması için, hem de iyi bir modda olmak, depresif olmamak için uykuna çok önem ver. 25. madde, kendini başkalarıyla kıyaslama. Başkalarıyla kıyaslamak her zaman mutsuzluk yaratır. Senden her zaman önde olan veya senin gerinde olan insanlar olacak. Ama aslında sen bunların hiçbiriyle yarışmıyorsun. Sen sadece kendinle yarışıyorsun. Bugünün dünden daha iyi olması senin için yeterli. Sadece buna odaklan. Eğer başkalarına odaklanırsan ya rehavete kapılıp hiçbir şey yapmazsın ve bugünün dünden daha iyi olmaz veya senden çok ileride, çok zengin, çok başarılı insanları görüp mutsuzluğa, umutsuzluğa kapılırsın. Bu da yine senin ilerlemeni engeller. Yani her iki türlüsü de senin için zarar. Bu yüzden başkalarıyla kendini kıyaslama. 26. madde, ne bildiğinden çok ne yaptığın önemlidir. Bir konuda çok bilgili olabilirsin. O konuyu araştırmış, üzerine saatlerini harcamış olabilirsin. Ama eğer o iş konusunda bir adım atmıyorsan, o bildiklerini uygulamıyorsan bunun hiçbir anlamı kalmaz. Kendini bilen insan olmaktan çok yapan, hareket eden insan olarak konumla. Çünkü bilmen gereken şeyler hiçbir zaman tam anlamıyla bitmez. Bu yüzden her şeyi bilmek için saatlerini harcaman sadece bir zaman kaybı olur. İlk eline geçen fırsatta harekete geçmen lazım. Zaman içinde zaten her ikisini de yönetebilirsin. Aradan yıllar geçtiğinde senin 5 yıl önce çok iyi bildiğin bir şey kimse için bir anlam ifade etmez. Ama 5 yıl önce o işe başladıysan aradan geçen zamanda işini büyütürsün ve herkes için bir anlam ifade eder. 27. madde, 1 büyüktür 0. Ne yaparsan yap hiç yapmamaktan daha iyidir. Bunu spor örneğiyle şöyle açıklayabiliriz. Eğer disiplininin devam etmesini istiyorsan, mesela bugün spor yapman gerekiyor ama o spor salonuna gidecek kendinde ne enerji hissediyorsun ne de bunun için motivasyonun var. Normalde yapman gereken 1-1,5 saatlik antrenman yerine o güne özel 15 dakikalık da olsa o spor salonuna gitmen senin disiplininin devamı için çok önemli bir hareket olur.
İşte 1 büyüktür 0 bu anlama gelir. 28. madde, yurt dışına çıkma imkanın varsa erteleme. Özellikle üniversite çağında yurt dışı staj imkanları veya öğrenci değişim programlarını mutlaka kullanmaya çalış. Bunun için eğer maddi durumun yeterli değilse burslar bulmaya çalış. Her şeyin bir çözümü var. Yurt dışına çıkmak bir insanın hayatı için aslında çok önemli bir şey. Çünkü orada tanıştığın insanlar sayesinde vizyonun genişler, dünyaya farklı bakmayı öğrenirsin. Sadece kendi o küçük çevrendeki düşüncelerden sıyrılıp dünyada insanlar neleri nasıl düşünüyor bunları görme fırsatın olur. Ve bu düşünceye ne kadar erken yaşta ulaşabilirsen senin için o kadar iyi olur. Mesela benim belki de en büyük pişmanlıklarımdan birisidir. Üniversite zamanımda yeşil pasaportum varken yeterince kullanamamak. Sadece bir kere kullanmak benim şu anda keşke yapsaydım dediğim şeylerden biri. Şu an olsa bir yerlerden burs bulup bir şeylere başvurup o yeşil pasaportu olabildiğince doldurmaya çalışırdım. 30. madde, yalnızlığın kıymetini bil. Eğer şu an yalnızsan, bir sevgilin veya eşin yoksa bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu fark et. Hayatında yapmak istediğin birçok şey için aslında şu an zaman var. Ama genelde bu zamanların kıymeti bilinmiyor. Böyle zamanlar aslında altın değerinde. Senin kendi işini geliştirebilmen için, kendini geliştirebilmen için böyle boş zamanlar oluşturabilmek sevgilin veya eşin olduğu zaman o kadar mümkün olmuyor. Belki ileride çocukların olduğunda bu çok daha fazla zorlaşacak. Bu yüzden şu an eğer yalnızsan bunu olumsuz bir şey olarak görme ve bunu bir an önce değiştirmek için çabalama. Onun yerine o olan boş zamanını seni geliştirebilecek işlerde harca. 31. ve son madde, çift olsan da bireyselliğini koru. Az önce söylediğimin tersi olarak eğer şu anda bir sevgilin varsa veya bir eşin varsa, evet artık hayatı belki iki kişilik düşünüyorsun. Ama hayattaki tüm şeyleri sadece iki kişi olarak düşünürsen veya sadece karşıdakinin hayatına odaklanırsan, onun mutlu olması için odaklanırsan kendinden çok şey kaybedersin. Ve hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Sevgilinle veya eşinle ileride ayrılabilirsin ve tekrardan o yalnızlığı yaşamak zorunda kalabilirsin. O noktada eğer hayatın boyunca kendini bireysel olarak düşünmemiş, sadece karşıyı düşünmüşsen ve sadece ilişkiyi düşünmüşsen çok büyük bir boşluğa düşersin. Özellikle sevgililik zamanında her zaman bireysel olarak kendini düşünmeye çalış. Sen iyi olabilirsen, sen kendini geliştirebilirsen, sen mutlu olursan sadece karşıdakini mutlu edebilirsin ve sana anca öyle saygı duyulur. Bu yüzden çift olsan da bir birey olduğunu ve bireysel olarak gelişmen gerektiğini de unutma. Eğer videoyu buraya kadar izleyebildiysen videonun başında da dediğim gibi gerçekten bir azınlığın içindesin demektir. Eğer bu video senin hayatına bir şeyler kattıysa ve faydalı olduğunu düşünüyorsan videoyu beğenebilirsin. Bu tarz videoları da daha çok görmek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.